Türkiye İstatistik Kurumu 31 Aralık 2015 tarihi itibariyle ülke nüfusunu il il açıkladı. Toplam nüfusumuz 78 milyon 741 bin 53 olurken BOLU'NUN nüfusu ise 291 bin 95 kişi oldu. Verilere göre Türkiye'de ikamet eden nüfus 2015 yılında bir önceki yıla göre 1 milyon 45 bin 149 kişi arttı. Erkek nüfusun oranı %50,2, kadın nüfusun oranı ise %49,8 olarak gerçekleşti. Yıllık nüfus artış hızı 2014 yılında binde 13,3 iken 2015 yılında binde 3,4 oldu. İl ve ilçe merkezlerinde ikamet edenlerin oranı 2014 yılında %91,8 iken bu oran 2015 yılında %92,1'e yükseldi. Belde ve köylerde yaşayanların oranı ise %7,9 olarak gerçekleşti. Bolu nüfus artışı gösteren iller içerisinde yer aldı. 2014 yıl sonu itibariyle 284.789 olan Bolu nüfusu 6.306 kişi artarak 291.095 oldu. 2013-2014 yılında %4,6 artış hızı gösteren Bolu, 2014-2015 yılları arasında %21,9'luk artış gösterdi. Bolu nüfusunun 203.696'sı şehir merkezlerinde yaşarken 87.399'u köy ve beldelerde yaşıyor.